Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tığ oyası yapacağız. Gerçekten çok kolay ve yapılışı çok zevkli bir oya. İp markalarım Altın Başak hanımlar. Yazma markası olarak da her zaman Cenk öneriyorum. Şöyle ben önden biraz yapmıştım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Bu ötüsüz hali hanımlar. Bunlar ötülü hali. Gerçekten çok tatlı ve güzel bir oya diye düşünüyorum. Yapılışına geçelim. Şöyle hanımlar, ben alt zeminimi iki zincir yapıp battım. İkinci sırada şöyle 3 zincir yaptım. Bir sonrakini atıyorum. Bugün hava biraz kapalı olduğu için kötü çıkıyor. Evet, bu şekilde yapıyoruz. 3 zincir. Yine bir sonraki tığ battıya battım. 1 2 3 4 5. Şöyle 5 zincir çektikten sonra arada bir tane bırakıp ikincisini atıyorum. Evet, şöyle. Şimdi şöyle bir zincir, iki zincir çektim, geri döndüm. İki kere tığıma doladım. Sonra bu yuvaya giriş yaptım. 1 2, pardon, bir kere dolayacaktım, kusura bakmayın. Şöyle iki seferde çıktım. 1 2 3 4 zincir yaptım, yuvaya giriş yaptım. Şimdi iki kere doluyorum. Yuvaya girdim. Bir çektim. Bir çektim ve bir tane daha çektim. Toplamda 3 tane çektim. Her seferinde 2 aldım. Şimdi yine iki kere doladım. Yine yuvanın içerisine giriş yaptım. Pardon. 4 zincir. Şöyle yuvaya giriş yaptım. Yine iki kere doladım, yuvaya girdim. 1 2 ve 3 seferde çıktım. 1 2 3 4 5 4 zincir. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Şöyle çıktım. Şimdi bu sırada 3 tane doladım. 1 çektim, 2 3 ve 4 seferde çıktım. 1 2 3 4 zincir, yine yuvaya giriş yaptım. Yaprağım bu şekilde devam ediyor. Yine 3 sefer doladım, yuvaya giriş yaptım. Şöyle yine 2 çektim, 2 tanenin altından, 2 tanenin altından bu şekilde çektim. Yine 4 zincir. Kusura bakmayın hanımlar, bazen modelin yapılışına dalıyorum ve net mi değil mi bakamıyorum. Şöyle şuraya artık sık iğne ile dolduracağım. Giriş yaptığımızla beraber 2 3 4 5 6 7. Normalde ben göz kararı yapıyorum hanımlar. Dolana kadar devam ediyorum. Sizin için sayıyorum. 8 9, evet, 9 tane yaptım. Şimdi yuvaya giriş yaptım. 2 zincir çektim. Tığıma doladım bir kere. Sonra yuvaya tekrar giriş yaptım. Şöyle bir çektim, iki çektim. Şimdi buraya 1 2 3 4 5 6 zincir yaptım. Yaptığım yuvaya yine girdim. Sık iğne ile sabitledim zincirlerimi. 1 2 zincir, yine yuvaya girdim. Şöyle. Şimdi 1 2 3 zincir, tığ battılarıma battım ilk gelene. Şöyle 3 zincir, bir sonrakine. Evet, bu şekilde devam ediyor. Ben burada ipimi keseyim. Evet hanımlar, şurada zincir çekmiştik. Onun içerisine giriş yapıyorum bu iple. Şöyle biraz aşağı doğru itekliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Şöyle yuvaya girdim tekrar. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 9 10. Yine yuvaya girdim. Bu şekilde yuvamı dolana kadar devam edeceğim.
10 zincir. Bununla beraber 3 tane yaptık. Toplamda 9 tane bunlardan yapmamız gerekiyor. Yine yuvaya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Ben bu şekilde kamera arkasında devam edeyim. Evet hanımlar, dediğim gibi bu ötüsüz hali. Bu da yeni yaptığım model. Bu da ötüsüz hali hanımlar. Ötülendiği zaman şu şekilde çok tatlı ve zarif oluyor. Yapılışı bu şekildeydi hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.